İstanbul'da Megakent'te sıkça yaptığımız haberlerden biri Maltepe Meydanı düzenleme projesi. on yedi çam ağacının kesilmesine yol açtı. Daha önce Çırağan Caddesi'nde yüz on iki ağacı kesen yönetim yine doğal olarak tepkilerin hedefinde.
Ağaç kesilir mi abi ya?
Bir ağaç yetiştirmek kolay değil yani.
Ranttan kesilmiş.
Gece yarısı geldiler, on yedi ağaca acımadılar. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Maltepe'de ağaç katliamı yaptı.
Bu yol altta gidiyor ağaçlar, ne alakası var? Oraya demek ki bir rant var, bir şeyler yapılacak diye kesilmiş yani.
İ B B geçen yıl Çırağan Caddesi'nde kesilen ağaçlara hastalığı gerekçe göstermişti. Bahane bu kez meydan düzenlemesi oldu.
Bulunduğumuz yer Maltepe Meydanı. Hemen arkamdaki arazide on yedi tane çam ağacı vardı ve bir gece yarısı ekipler geldi ve deyim yerindeyse hepsini yerle bir etti ve ortaya da son olarak işte böyle bir manzara çıktı. Ağaçlar kaderine mi terk edildi, korumaya mı alındı, taşındı mı onu henüz bilmiyoruz.
Çünkü yeşil alan zaten kısıtlı olduğu için yeşil alana çok ihtiyacımız var.
Bölge halkı ağaç katliamına tepkili. Kesilen ağaçların meydan çalışmasıyla ilgili olmadığı iddia ediliyor. Büyükşehir Belediyesi ise tepkilere karşı henüz bir açıklama yapmadı.
Bir ağaç yetiştirmek kolay değil yani.
on yedi tane kesildi.
Yazık.
Tüm bunların yanında Maltepe meydan çalışmasının bir türlü bitmemesi de tepki çekiyor.